Selam, bugün rahmetli Kemal Sunal replikleriyle düet yapıyorum. Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah. Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı. Anladı adam, yüzümden anladı. Konuşmandan komik komak üneriniz. Aynen beni tarif ettiniz. Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir Nisa senin insan bu alemde teksin Tutmayın küçük enişte bize sen lazım Çok doğru, lazım Ben de böyle anarım Yok canım Özlem Nerede? Kalpte Tüm Türkiye bilir Ah bu olabilir Sen gibi gülemedi bir daha birileri Ben çok iyi ya Değil mi? Kralı da olsan o parolayı soracak Paşa Bulamadın şafak Aman ha dikkat Yom. Patlar Patladı <laughs> Kötüleri hakladı Hiç gelebilir bazen bozuk bir para Benden öğrendiğini bana satma Tekrarlayalım.